Herkese merhaba arkadaşlar. Damla Hobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel motif yapımını anlatmak istiyorum. Yapılışı çok kolay. Eğer istiyorsanız iki renkten yapabilirsiniz. Eğer istiyorsanız daha renkli yapabilirsiniz. Bu motiflerimiz için 4 numaralı tığımı kullandım. İp olarak da iki renk iplik seçtim. %100 akrilik iplik seçtim. İpimizin etiketini de göstermek istiyorum. İpimizi Zeyman mağazasından aldım. İpimiz Türkiye'den gelmiş. İpimiz %100 akrilik. 4 ve 5 numaralı tığlarımızı kullanabiliyoruz. Şimdi bu güzel motiflerimizi nasıl yaptım sizlere anlatmak istiyorum. Yapılışı çok kolay. Eğer istiyorsanız tek renkten de yapabilirsiniz. Motifimizi rengarenkte buradan başlayarak çok renkli de yapabilirsiniz. Şimdi yapılışını sizlere anlatmak istiyorum. İpimizi alıyorum. İlk önce 5 tane zincir çekeceğim. 1 2 3 4 5. Köşeye batıyorum. Birleştirdim. Şimdi 3 defa zincir çekeceğim. 1 2 3. Doladım. Halkamıza battım. 3 defa zincir, 11 tane ikili trabzan öreceğim. Toplam 12 tane ikili trabzanım olacak. 1 2 3 4 5 6 7 8, 9, 10, 11 ve 12. İpimizi çekiyorum. Daha sonra 1, 2, 3, 3. zincirimize batıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 3 defa zincirimizi çektim. Doladım. Hemen yandaki ilmeğimize batıyorum. Bir tane ikili trabzan ördüm. Aynı ilmeğimizi tekrar ikili trabzan örüyorum. Aynı ilmeğimize iki defa ikili trabzan, daha sonra tekrar aynı ilmeğimize batıyorum. Bir tane üçlü trabzan öreceğim. 1, 2, 3, 3, bir tane üçlü trabzan örmüş oldum. Şimdi doluyorum. Yandaki ilmeğimize batıyorum. Bir tane üçlü trabzan öreceğim. 1, 2, 3. Tekrar aynı ilmeğimize batacağım. İki defa ikili trabzan öreceğim. 1, 2. Gördüğünüz gibi bu şekilde köşemizi oluşturdum. Şimdi ortaya batıyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum. Yandaki ilmeğimize battım. İki defa ikili trabzan ördüm. Aynı ilmeğimize doladım. Bir tane üçlü trabzan öreceğim. 1, 2, 3. Bir tane üçlü trabzan ördüm. Yandaki ilmeğimize batıyorum. Bir tane üçlü trabzan ördüm. Tekrar aynı ilmeğimize battım. Ve iki defa ikili trabzan ördüm. Gördüğünüz gibi bir tane üçlü trabzan, iki defa ikili trabzan ördüm. Bu şekilde köşelerimiz oluşmuş oldu. Şimdi ortaya batıyorum. Bir tane ikili trabzan ördüm. Diğer ilmeğimize battım.
Ve iki defa ikili trabzan ördüm. Daha sonra tekrar aynı ilmeğimize batıyorum ve bir tane üçlü trabzan örüyorum. Diğer yandaki ilmeğimize battım. 1, 2, 3, bir tane üçlü trabzan. Daha sonra iki defa ikili trabzan öreceğim. 1 ve 2. Bu şekilde köşemizi oluşturmuş oldum. Şimdi yandaki ilmeğimize batıyorum. Bir tane ikili trabzan. Şimdi tekrar diğer ilmeğimize batıyorum. İki defa ikili trabzan öreceğim. 1, 2. Tekrar aynı ilmeğimize battım ve bir tane üçlü trabzan öreceğim. 1, 2, 3. Diğer yandaki ilmeğimize batıyorum. Bir tane üçlü trabzan. Tekrar batıyorum. İki defa ikili trabzan örüyorum. Aynı ilmeğimize bir tane üçlü trabzan, iki defa ikili trabzan. Şimdi buraya 3 defa zincir çekmiştik araya. Üçüncü ilmeğimize batıyorum. 1, 2, 3 ve buradan birleştireceğim. Gördüğünüz gibi köşelerimiz oluştu. Şimdi 3 defa zincir çekeceğim. 1, 2, 3. Yandaki buradaki ilmeğimize batıyorum. Battım. 3 defa zincir. 1, 2, 2 defa ikili trabzan. Daha sonra yandaki ilmeğimize batıyorum. 3 defa zincir, 3 defa ikili trabzan. Daha sonra köşemizi oluşturacağım. Buraya tekrar batıyorum. Ve 2 defa üçlü trabzan öreceğim. 1, 2, 3. Doluyorum. Tekrar aynı ilmeğimize batıyorum. 1, 2, 3. 3 defa zincir. 1, 2, 2 defa ikili trabzan. Daha sonra köşemize batıyorum. Bir tane ikili trabzan, iki defa üçlü trabzan. Aynı işlemi diğer ilmeğimize batarak yapıyorum. 2 defa üçlü trabzan, İki defa üçlü trabzan, daha sonra aynı ilmeğimize batıyorum. Bir tane, bir tane ikili trabzan. Ve gördüğünüz gibi köşemiz oluşmuş oldu. Şimdi yandaki ilmeğimize batıyorum. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. 1 köşemizi yaptıktan sonra şöyle göstermek istiyorum detaylı. Burası köşemiz. Köşemizi yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane ikili trabzan. Daha sonra köşemizi oluşturuyorum. 6. ilmeğimizde bir tane ikili trabzan ve iki tane üçlü trabzan öreceğim. 1, 2, 3. Bir tane ikili trabzan, iki defa üçlü trabzan. Daha sonra doluyorum. Köşemize batıyorum. Tekrar iki defa üçlü trabzan örüyorum. 1, aynı ilmeğimize iki defa üçlü trabzan ve bir tane ikili trabzan örüyorum. Gördüğünüz gibi köşemizi oluşturdum. Şimdi köşemizi oluşturduk. Tekrar yandaki ilmeğimize batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane ikili trabzanımızı ördüm. Şimdi köşemize battım. Bir tane ikili trabzan ördüm. Ve iki defa üçlü trabzan öreceğim. 1, 2, 3. Aynı ilmeğimize batarak iki defa üçlü trabzan örüyorum. Daha sonra yandaki ilmeğimize batıyorum. İki defa üçlü trabzan örüyorum. 1, 2, daha sonra bir tane ikili trabzan.
Gördüğünüz gibi tekrar köşemizi oluşturdum. Şimdi yandaki ilmeğimize batıyorum. 1 2 3 4 5. 5 tane ikili trabzan ördüm. Şimdi köşemizi oluşturacağım. Bir tane ikili trabzan ve iki defa üçlü trabzan öreceğim. Aynı ilmeğe batarak 1 2. Bir tane ikili trabzan, iki defa üçlü trabzan ördüm. Şimdi aynı işlemi yapıyorum. İki defa üçlü trabzan öreceğim. Aynı köşemize batarak, aynı ilmeğimize batarak 1 2 2 defa üçlü trabzan ördüm. Şimdi bir tane ikili trabzan öreceğim. Yandaki ilmeğimize batıyorum. 1 2 2 defa ikili trabzan ördüm. Şimdi burada buraya 3 tane zincir çekmiştik. 1 2 3. Üçüncü zincirimize batıyorum ve birleştiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve ipimizi kesiyorum. Gördüğünüz gibi motifimiz oluştu. Şimdi kenar kısmını yapacağım. Değişik renkle beyaz ipimizi alıyorum. Beyaz ipimizi aldım. Buraya batıyorum. Bir tane ilmek çekiyorum. Daha sonra buradaki iplerimizi arkaya gizleyeceğim örerek. 1 2 3 3 defa zincir çektim. Yandaki ilmeğimize batıyorum ve ikili trabzan örüyorum. Her ilmeğe birer tane ikili trabzan örerek devam edeceğim.
Burası tam köşemiz. Gördüğünüz gibi. Buraya bir tane ikili trabzan, iki defa üçlü trabzan örmüştüm. Bu köşemiz de aynı şekilde. Tam burası ortası köşemiz oluyor. Şimdi buraya köşemizi oluşturacağım. Batıyorum. Ve iki defa ikili trabzan öreceğim. İki defa üçlü trabzan öreceğim. 1 2 3. Doladım. 1 2 3. 2 defa üçlü trabzan ördüm. 1 2 2 defa zincir çektim. Tekrar aynı ilmeğimize batıyorum. 2 defa üçlü trabzan öreceğim. 1 2 3. Gördüğünüz gibi köşemiz oluştu. Şimdi tekrar yandaki ilmeğimize batıyorum ve ikili trabzan örüyorum. Şimdi ikili trabzan örerek devam edeceğim. Her ilmeğimize birer tane ikili trabzan örerek köşemize kadar devam edeceğim. Şimdi burası köşemiz. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane ikili trabzan ördüm araya. Şimdi tekrar köşemizi oluşturacağım. Gördüğünüz gibi burası tam köşemiz oluyor. Battım ve iki defa üçlü trabzan öreceğim. 1 2 3 1 2 3 1 2 İki defa zincirimizi çektim. Tekrar köşemize batıyorum. İki defa üçlü trabzan öreceğim. 1 2 3 batıyorum. 1 2 3. Daha sonra yandaki ilmeğimize batıyorum ve ikili trabzanla devam ediyorum. Gördüğünüz gibi köşemiz oluştu. Aynı şekilde buraya da 10 tane ikili trabzan örerek devam edeceğim. Daha sonra buradaki yapmış olduğum işlemlerin aynısını yaparak buraya kadar devam ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar köşelerimizi yaptım. Son ilmeğimize batıyorum. Ve buradan birleştiriyorum. 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi burası da 10 tane ikili trabzan oldu. Köşemiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aralarda 10'ar tane ikili trabzan ördüm. Bir tane zincir çekiyorum ve ipimizi kesiyorum. İnce uçlu tığımızı alıyorum. İpimizi hemen buraya gizleyeceğim. Gördüğünüz gibi motifimiz çok güzel oldu. Çok güzel bebek battaniyesi, kendinize battaniye, hırka, yelek ne istiyorsanız yapabilirsiniz.
Umarım beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olur beğenirseniz çok sevinirim. Diğer videolarımı da izlemenizi tavsiye ederim. Şimdilik hoşça kalın.